Herkese Perşembe gününden, mutfağımdan selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Dünkü baş ağrım bir tık daha var. Niye bilmiyorum ama bugün biraz dinlendim. Sabah kahvaltıyı eşim hazırlamış kızımla beraber. Menemen falan yapmışlar. Yani hazır kahvaltıya kondum. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Sonra bugün eşim evdeyken işte ben biraz evi falan temizledim. Banyoyla koridoru sildim, süpürdüm, tozunu aldım vesaire. Sadece oraları yapabildim. Sonra kızım uyandı. Eşimle kızım markete gittiler. Bugün akşam yemeği de eşimden olacak. Evimizde kurban eti kalmadığı için, yani aslında var da keçi eti var. Yani eşim kendisi danaya girmişti kurbanda. Ben keçi kesmiştim. Yani sağ olsun benim için de kesti. Keçi eti koktuğu için ben onu yiyemiyorum. Eşim yiyor sadece. Kızım yer mi açıkçası bilmiyorum. Hiç denemedim. O yüzden şimdi dışarıdan birazcık böyle pirzoladır, ettir onları alacak gelecek ve demir döküm tavamızda domatesimizi, biberimizi, etimizi yapacağız. O şekilde bir akşam yemeği hazırlayacak bize. Akşam yemeği de sabah kahvaltısı da ondan olmuş olacak. Ben de her ihtimale karşı akşam için çorba yaptım. Çünkü mangal olana kadar kızım dayanamayabilir. O yüzden dedim o yesin, karnını doyursun ki güzel vakit geçirelim. Muhtemelen biz kızımla vakit geçireceğiz. Eşim mutfakta takılacak. Artık mutfağın son halini ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Batmış bir durumda olacak ama canı sağ olsun, <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdi ben kızıma şöyle bir tarhana çorbası yaptım. Böyle naneyi tereyağında yaktım falan. Çok güzel oldu. Daha tadına bakmadık. Birazdan içeriz. Hele bir kızım gelsin. Şimdi buraya da bol yeşillikli bir salata yaptım. İçinde domates salatalık yok. Havuç, mor lahana, maydanoz, yeşil soğan ve maruldan yaptım. O kadar güzel kokuyor ki şu anda. Dedim ki onun yanına en güzel salata gider. O yüzden şöyle salatamızı yaptım. Kızımla eşim gelene kadar ben şimdi bir kase çorba içerim. Sonra da artık mutfağı eşime teslim edip mutfaktan çıkarım. Biz yemeğimizi yedik. O kısımları pek çekmek istemedim açıkçası. Mutfağımı topladım. Alya'ma duş aldırdım. Üstümüz koktuğu için üstümüzü falan değiştirdik. Şimdi çay zamanı. Eşim de şöyle San Sebastian getirmiş. Biz çok severiz biliyorsunuz ki. Aklımda Alya'da bir ses geliyor ama <laughs> o yüzden size de konsantre olamıyorum. Eşim San Sebastian getirmiş. Çayımızı demledik. Şimdi biraz çay keyfi yapacağız. Çerezleri falan da koydum.
Kızıma da mama sandalyesini götüreceğim. Muhtemelen bu videoya yarın devam ederiz. Herkese pazartesi gününden günaydın. En son size perşembe günü video çekmiştim. Ondan sonra bir daha video çekemedim. Biliyorsunuz şehitlerimiz de vardı. 6 tane şehidimiz var. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyorum. Çok zor bir durum. Gerçekten ateş düştüğü yeri yakıyor. Biz birkaç gün sonra hayatımıza devam edeceğiz ama onlar hep eksik yaşayacaklar. Ölümü çok yakından yaşamış biri olarak biz onları yani şu an anlamamız mümkün değil. Onların yaşayacağı acıyı paylaşmamız mümkün değil. O yüzden Allah sabır versin. Ailesine, yakınlarına, doğacak çocuğuna, eşlerine, annelerine, babalarına Allah sabır versin diyorum. Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize de Rabbim yardım etsin. Gel kızım. Neyse şimdi ben dün pazara gitmiştim. Ispanak almıştım. Şöyle göstereyim. Ispanaklarımı geceden suya ısladım. Sirkeli suya. 2 kere suyunu değiştirdim arkadaşlar. Güzelce şimdi elimde uzun uzun da yıkadım. Şurada bir şey kalmış. Hı. Uzun uzun da yıkadım. Şimdi kızımla ıspanaklı yumurta yiyeceğiz. Kızım ıspanağı ilk kez tadacak. İnşallah beğenir yani. Ben çok seviyorum ıspanaklı yumurtayı. İnşallah o da sever. Ara ara böyle alır yaparım. Maksat vitaminini alsın. Bunun tadını bilsin istiyorum. Şimdi güzel onu yapalım sizle beraber. Akşam arkadaşıma çaya gideceğiz. Tabii gün içinde bir sürü işimiz olacak. Katlanacak bir sürü çamaşırım var. Onları katlarız. Yine işlerimizi hallederiz ama önce şu ıspanağı bir halledelim, doğrayalım ve pişirelim. Günün ilk kazasını da yaşadık. Alya küçük bisikletinden düştü. Yaklaşık 10 dakikadır onunla ilgileniyorum. Hayırlısıyla şu kahvaltıya bir oturabilseydik. Kazasız belasız.
Gel kızım.
Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Törene Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve kuvvet komutanları da katıldı.
Şehitlerimiz için şu anda Şırnak'ta tören düzenleniyor. Vatan savunması için şehit oldular. Kahramanlardan geriye gözü yaşlı aileleri kaldı. Baba ocaklarına Türk bayrağı çekildi.
Duanın ardından şehit
Kızım uyurken ben de hemen şöyle akşam yemeğini hazırladım. Saat şu anda 4.30'a geliyor. Biz de 6 gibi arkadaşıma geçeceğiz. Şimdi şöyle basmati pirincinden böyle soğanlı bir pilav yaptım. Tavuk suyuna yaptım bunu. Şurada tavuk haşlamıştım. Didikledim. Yağ, karabiber, pul biber ve kekikle beraber bunu birazcık soteleyeceğim. İlk defa böyle yapıyorum. Diğer türlü biraz kuru ve yavan geldi. O yüzden dedim ki lezzet katsın, hem de biraz yağlı olsun, lezzetli olur dedim. Salatamı buraya görün diye getirdim. Kızımla kendime şöyle bir yeşillik salatası yaptım. İçine yeşil soğan katmadım misafirliğe gideceğim için. Böyle salata yaptım. Hemen kızımla kendime ayran yaptım. Turşu koyuyorum. Böyle güzel oturma odasında, televizyon karşısında güzel bir yemek yiyeceğiz. Zaten 2 saat sonra arkadaşımda da çay ve bir şeyler yiyeceğimiz için çok karnımızı doyurmaya da gerek yok deyip bir sürü şey hazırlamam. Neyse, eşim yer nasıl akşam geldiğinde. Çünkü o geldiğinde belki biz evde olmayacağız. Erken mi gelir geç mi bilmiyorum. En azından onun yemeği hazır olsun. Bir de ona salata yaparım. Yine böyle ayran, turşu koyarım. Mis gibi akşam yemeği işte. Evet kızım.
Üniversitedeyken herkesin Instagram'ı vardı mesela. Ben yine hiç açmazdım.
Ben yedim de geldim ya.
Hiç bilmem Instagram'da nasıl bir şey yani.
Ben de paylaşmam ya. Çok bir şey paylaşmıyorum. Hele benim eşim hiç.
Nasıl İstanbul nasıl burası nasıl?
En son story'si abimin 2017. Öyle bir şey ben attım bir ara.
Vatanımız soğuk ama rahat.
Hiç böyle bir şey paylaşmayı sevmiyorum.
Ankara soğuk değil mi?
Ben Bolu'da.
Ha, Bolu'da mısın? Hmm.
Dün de maç izlerken benim maçta oturttu odada zorla.
Bizim havamız
Diyorum ben içeride Müge Anlı izleyeceğim. Yok diyor, sen izleyince yeniyorsun. Bilgisayarda izliyorum mutfakta.
Ben de gecikmeli izledim. Müge Anlı da katil bulundu.
Evet. Hem de arkadaşı.
Kimin?
Ya neyse hadi öğrendim de şey arkadaşı
Mustafa Neydi? Hakkulu muydu?
Parayı alan. Götüren değil, parayı teslim ettiği kişi. İsa.
Araba beyaz arabayla geldi diyordu.
Ama niye öldürmüş?
150 bin liraya götüren mi?
Evet.
Ben orada kaldım. Bak başındayım konu.
Bizim tatlı.
Niye öldürmüş?
Hakkulu'yu işte. Para yüzünden.
Bir şey diyeceğim ben şu an
Alacağı mı varmış?
Ben de şüpheliyim. Eşi de şüpheli konuşuyor yani.
Ben daha şu an ilk çıktıkları
Evet. Sanki bir parmağı varmış gibi görünüyor.
Var. Çünkü kocasına demiş her şeyi hemen benim üstüme devret falan güzel olmuş Gözde.
Eşinin konuşması falan iki kelime bir araya getiremiyor, bir şeyden korkuyor.
Çayı biten var mı?
Eşini ben hiç sevmedim. Daha düşün ilk çıktıkları bölümdeyim.
Şey biten yok.
O zaman ben kendime doğru.
Çok şey.
Onun eşiyle onun ikisinin var.
Eşinin de var. Bugün
Ben bakayım sen
Ne? Yanıma gelme, git oyuncak oyna. Hayır bak burada şeyler var. Basarsın.
Ne oldu?
Demek bu sevabı alamayacakmışım abla.
Allah Teala başka yerden nasip eder canım.
Ay bir de tencerenin üstüne oturdu.
Saat 12.30. Biz kızımla çoktan eve geldik. Onu uyuttum. Sonra arkadaşım geldi. Neden geldi? Çünkü ben bunları unutmuşum. Bana böyle yolluk yapmıştı yani Alya yesin diye. İşte mercimek köftesidir, tatlıdır, kumpir. Bunda da galiba şehriye salatası var yoğurtlu. Ben bunları unutmuşum. O da kalkmış arkadaşla beraber, iki arkadaşım beraber gelmişler. Bana bunları bıraktılar. Bir 5-10 dakika oturduk, sohbet ettik. Öyle gittiler. Ben de hemen bunları yıkadım. Güzel pilavı falan boşalttım. Kaşıklarımı yıkadım. Artık veda edeceğim size. Videoya baktım. Hem araya gün koyduğum için yani bir perşembe çektim, bir bugün çektim. Yani çok fazla videoyu uzatmaya gerek yok dedim. O yüzden paylaşacağım. Çok fazla bir şey çekemediğimin de farkındayım. Akşam böyle oturmamızı biraz çektim size. Değişiklik olsun dedim. Belki hoşunuza gider diye düşündüm. İnşallah seversiniz, beğenirseniz zevk alırsınız izler.
Beni seviyorsanız, beğeniyorsanız, devam etmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü siz abone oldukça ben daha çok video çekeceğim. Daha böyle şevkle ilerleyeceğimi düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.